Safiye Hanım'ın zehirlendiğini duyan çok sevdiği bir yakını sürpriz bir ziyarette bulunmak üzere ta Vietnam'lara kadar geliyor. Peki kim mi bu tanıdık? Safiyeciğim. Ne haber? Hey, canım Nasıl? benim. He? Güzelim, tanım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Faik Bey. Safiye Hanım'ın zehirlendiğini duydum. Duyar duymaz da zaman da müsaitti ilk uçağa bindim geldim. Ya, ya sana ya. sürpriz yapayım dedim. Ay, bu ay Vietnam güzelim Allah ya. Allah canlarla bu Vietnam. Ne oluyor ya böyle? Sorma sorma. Ay canım benim sürpriz yapmış benim canım. Çok uzakmış bu. Ay burası. canım benim çok oldu. uzak tabii çok uzak. hiç bir çıkıp ay, geleyim dedim. Ay güzelim oldu. benim. Nasıl ne oldu hayırlı? Kullandım. Ay kurban ha, olsunlar işte. seni verene. Ne <laughs> oldu? Allah, Geçmiş canım. olsun. Ay sağ ol, fay. ne yaptım biliyor musun, Aa. sokakta çekim. Ay sokakta ile şey yaptık... ve ...dolaşırken işte Hı. bir şeyler vardı. O oranın hası, oraya hası şeyler yani. Yöresel mi yöresel? yemek. Hı. Oraya bir bakalım tadına dedim, sonra bir batırdım işte o ...deniz ürünleri gibi böyle bir şeysi var, sosu şey. var. Hı. Ay daha ucunu ısırdım, Faik. nasıl bir... Koku nasıl midem bulandı. Hayat Benim mi alerjim demiş? var ya biliyorsun. Hı. Benim alerjim var tabii bazı deniz Hı. ürünlerine karşı. Onun şeyinden yapılmış herhalde kabuğundan mı. Ben de yemez olaydım. Nereden yedim, nereden yaptım Allah'ım Rabbim. Kavuk. Bak içi çok güzel. Hı. Onun kokusu onu böyle daha dilime değdirdi de mi? böyle bir midem bulandı. ...bir midem bulandı, azıcık ucundan ısırdım. Allah Allah! Ve de çok farklı bir şey var ay, zannettim. Mahvoldum mahvoldum, ayy ay... telefonda... öğür, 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 öğür. Nasıl biliyor musun anlatamam bağırsaklarım... ...ağzımdan, karnım, yani anlatamam sana. Allah Allah! Derin nefes alın, onu da düşünmeyin biraz, konsantrasyonunuzu ay, başka midem... bir şeye verin. Tamam ah, tahmin, tahmin ediyorum, ay, tahmin ediyorum. Eyvah eyvah, eyvah Burcu. Eyvah Ay. Burcu, eyvah bebeğim, Ay. eyvah. Alerjisi varsa alerji Yok çok ama kötü kusmuyor, şeyde. kusmuyor daha. Allah'ım. Ben bir ambulans çağırayım <laughs> mı? Bir dakika. Ben, ben bir de, ambulans çağırayım mı? Bir dakika, bir dakika. Burcu, tamam. bence de bebeğim ya. Şuradan Orca. telefonumu numarasını alayım bir dakika. Ay, Safiyeciğim, bebeğim. Şimdi biz, şimdi biz hastaneye gideriz. Ay keşke bana söyleseydin alerji, alerji kötü bir şeydi. <laughs> Eyvah ay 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 kuzum ay bebeğim ay ay, ay. ben de telefonda sesi bir tuhaf geldi ya Hı -hı. bu kadar basit olduğunu tahmin etmemişti Allah gittim, Allah çok, ha? çok fena oldum Faik gittin, o kadar geldin mi ne demek o gittim yani, geldin, <gülüyor> <be>? <gülüyor> geldin mi gittim geldim yani benim beni nereye bir, ha gittim geldim oğlum, Faik midemi falan şey yaptılar yıkadılar serum verdiler sujan verdiler ya o kadar kötü olmuşum Allah ki. Allah. Ambulans geldi. Bayıldım böyle tansiyonum düştü. Böyle zaten sıcak tepemde iyice. Ha. Ondan sonra o da böyle olu verince çok kötü Allah. oldum. Ay Allah canım, Allah. Benim. Allah. canım benim. Ya. bir tanem. Vallahi bir daha. Oy canım, bir şey. tanem. Ben de bir şey oldu zaten. Çok önemli de sigortaya falan mı lazım? Sana söyledi etti? ya? Sana Telefon açtım ya sana. Ne ne zaman? Ya önce konuştuk nasıl... diye sesi bir tuhaf geldi. Bana da bir şey bahsetmeyince ben de atlayıp geleyim dedim. Ay, sana bir şey oldu bir şey oldu. Hayır hayatım şöyle. benim sorunum. Benim şu anda iyi durumum. İyi iyi. Faik bir baktım başucumda. E, beni ziyarete geldi. Yine bir sürpriz yaptı. Aramış tabii ki zehirlendiğimi duymuş. Apar topar nasıl geldiğini bilememiş. Söylemeyin ona demiş. Yani ona sürpriz olsun demiş. Zaten Faik sürprizleri çok sever, çok sever. Çok hoşuma gitti. Ee, onun geldiğinde de iyileşmiştim. Ama tabii kalktığım zaman da biraz başım dönüyordu. Ee, kolay değil tabii ki. Zehirlenmek Bayağı kötü şey yaptım, atlattım. Ya bir daha asla böyle bir şey bilmediğim bir şey asla yemem. Kesinlikle. Ben de zannettim ki sana bir şey olursa sigortadan sigortadan bir şey alır mıyım? Dedim. Ne diyorsun? Vallahi? Ay aman. <laughs> İşin gücün muzurluktan başka bir şey değil. Ne <laughs> alacaksın sigortadan? Niye? Yurt dışında ödümlere çok yüksek geliyorlar. Ay Fay, sen bir acayipsin. Zehirlenmeye bir şey ya. yok. Neye var? Zehirlenmeyi ondan dolayı hiçbir şey peş koşamaz. sigorta, sağlık sigortan sigorta, sigorta vardı ya. Evet. Onunla konuştum mesela sigortanla. Evet. Dedi ki eğer dedi vaka dedi ciddiyse dedi gidip gelme durumu varsa dedi. ...iyi para alırsın deyince ben de ben atlayıp koşarak geldim. Ay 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 ay. <laughs> o tabii böyle çok sevindi çok mutlu oldu. Ben yıkıldım orada çünkü hayallerim gerçekleşmedi. Yani o bir saatlik yol geldik gittik hiçbir şey kazanamadık yani. Bir şeye değmedi. Ay ne derler ne şey can derdinde et derdinde derler sen de o yani. Nasıl onu söyle bir. Ne? Kasap. Kasap et derdinde. Evet. Ondan sonra ne can derdinde. Kasap mal derdinde koyun can derdinde. Öyle derdinde. mi derler ha. tamam. Onda ben de böyle Hayır, bir şey duyacağım. Düşünce... Artık kafam mafamda durdu. Fain gelişi beni güldürdü, enerji verdi, hareketlendim. Çok neşelendim kalk başımı görünce. Bir anda iyileştim. Bir anda gözüm açıldı. Ay vay o kadar serum yedim ki anlatamam Vallahi Anlar mı? Ya. Vallahi Ay. Safiye ben sana bir şey söyleyeyim Kesinlikle. mi? Yani buralarda, buralarda en ufak bir şey geçirdiğin dakika en büyük günü geçir. Ne mesela? Aramara yok yani. Vallahi yok böyle hiç öyle şey yok. Neyin yani. geçireceğim? Ya Vallahi kriz ben ben de ben de o ses tonu. Öleyim mi istiyorsun Faik? Yok o ses tonu tuhaftı ya. Ay çok kötüydüm ben şimdi biraz kendime geldim. Ya saçım saçımı başımı düzelttim biraz. Vallahi Safiye ben bu, bu kadar kendime yolu. Geleyim diye. Bu kadar yolu bir şey Ay. düşer diye geldim ama Ay. hiçbir şeyle karşılaşmadım. Ay, karşılaşmadı. Ay senin işin gücün huzurluk para Allah canım ağzım. Ay bileyim. ne? Sigorta şirketi dedi ki Faik Bey durum ağırsa. Bas gitti durma burada dedi. O ne demek? Yani senden dolayı bir şey olursa parayı bana verecekler. Sağlık sigortanın pirisli, primini ben ödüyorum yani ya. Sen ya sen şimdi düşünmüyorsun da. Hayır bu kadar ağır, mi? ağır olduğunu tahmin et. Şey hafif karşıladım. Hayır, işin gücün muzurluk ya. Güşüm ya hayır de. Su verdi. Hadi Allah aşkına. Safiye ben başımdan. on bir saat yol geldim. Sen bu burada, hizmetle hizmet de ben edeceğim ya. Yani. Tamam. hayatım ama sen beni öldürüyorsun. Sigortada gözün. Hayır bana ne demiş. Sigortada de çok yüksek para veriyorlar dedi. Sesi de tonu farklıydı ya. Ha yabancı Tabii. ülkelerde, doğru. Tabii. Kaza geçirirsen, hasta Tabii. olursan, ölür mü ölürsen... Tabii. ...bayağı yüklü bir şey Tabii. alıyorsun. Onu... Yani sen benim ölmemi istiyorsun. Yok ya, Allah korusun. Böyle bir şey çıkacak diye tahmin ettim. Ben ama çıkmadan, umduğumdan ardından <laughs> Allah çanımı Vallahi abi. billahi adamı ayıltırsın sen ha, ayıltırsın. Hayret <laughs> bir şey. Getireyim. Git su getir bana hadi Şu ya. burada Nerede paralısı Faik? Neredesin? Allah Allah, git buzdolabına. Sen de alıp geleceğim, Buradan, dolapta, dolapta var mı? Dolapta var, ya hadi abi, al da gel. Ya.